Erdal bastırdı. Erdal ceza sahası içinde ortaya bırakıyor Erdal ve gol. Ve gol değerli seyirciler. Pozisyonu kovaladı Erdal. Hatayı affetmedi ve golü yaptı. Evet, Amerika Birleşik Devletleri karşısında 1-0 öne geçiyoruz. Dakika 31, gol Erdal. Seyircimizde büyük bir sevinç var. 1-0 öndeyiz. Bu ilginç pozisyonu tekrar izliyoruz. Orta. Murray. Vuruş ve gol. Gol yedik. Gol Klopas değerli seyirciler. Maalesef gol yedik. Piontek üzülmekte haklı. 1-0 öndeydik. Zaman zaman iyi örnekler verdik karşılaşmada.